Erken boşalma Türkiye'de her yaştan erkeğin ortalama yüzde yetmişinde görülmektedir. Bazı erkekler için bu sorun sürekli olabilmekteyken bazıları için ise dönemsel ve geçicidir. Çoğu erkek boşalma süresini merak eder. Oysa ki önemli olan boşalma üzerindeki kontrol duygusudur. Kontrol edebilmek demek, boşalma süresini ayarlayabilmek, durabilmek, başlayabilmek ve cinsel eşiyle uyumlu olarak boşalmayı kontrol edebilmektir. Boşalma kontrolü erkeklerde doğuştan olan bildikleri bir konu değildir. Genç erkekler boşalmalarını kontrol etmeyi deneyim kazandıkça öğrenirler. Ancak çeşitli nedenlerle bazı erkekler bunu öğrenemeyebilir. Cinsel deneyimsizlik, aşırı heyecan, telaş, acelecilik, bir an önce boşalma çabası, yakalanma endişesi ve uygunsuz ortamlar gibi faktörler boşalma kontrolünün öğrenilmesini zorlaştırır. Yapılan çalışmalar sonucunda erken boşalmada en yaygın nedenin gençlik çağlarında hızlı ya da yakalanma kaygısıyla yapılan mastürbasyonlar olduğu tespit edilmiştir. Yakalanılma korkusu ve aşırı heyecan ile yapılan bu mastürbasyonlarda en önemli amaç hazza odaklanmadan bir an önce boşalıp rahatlamaktır. Ayrıca stres veya aşırı duygusal gerilim, partner ilişkisindeki çatışmalar, doğru bilinen yanlışlar yani cinsel mit dediğimiz hurafeler, tecrübesizlik, bazı ilaçlar ve hastalıklar da erken boşalmaya yol açabilmektedir. Erken boşalmada sorun erkeğin cinsel organlarının yetersizliğinde değil, olumsuz duygu ve düşüncelerindedir. Boşalmasını denetleyemeyen bu erkeklere ne yazık ki yanlış yönlendirmelerde bulunulmaktadır. Cinsel ilişki sırasında dikkatini başka yere yönlendirmesi, başka şeyler düşünmesi ve benzeri tavsiyeler alan erkek genelde kendini cinsel ilişki sırasında daha az zevk alıyorken ve boşalmasını daha da denetleyemezken bulur. Aklını düşüncelerinden arındıramayan, özgür ve doğal bir şekilde cinselliği yaşayamayan erkek tedirginlik duygusundan uzaklaşamaz ve boşalma konusunda sorun yaşar. Genellikle erken boşalan erkekler boşalma için aceleci olurlar. Partnerlerinin yaşanan cinsellikten haz almadığı endişesi içindedirler. Kendilerine güvenemezler, duyulara ve dokunmanın verdiği hazza odaklanamaz ve zamanla cinselliğe karşı korku geliştirirler. Bu durumda kalan erkekler partnerlerine yeterli olamamanın sıkıntısı ile seksten uzaklaşmakta, ruhsal sıkıntılar, çatışmalar ve sertleşme sorunları yaşayabilmektedirler. Oysa ki boşalma kontrol edilebilen bir reflekstir ve erken boşalmanın yüzde yüz tedavisi vardır. Tedavi yolu ise cinsel terapidir. Unutmayınız ki her erkeğin kalıcı sanılan ve utanç duyulan erken boşalma sorununu çözebilme yeteneği vardır.